Tsubasa, İshizaki bana Morizaki'yi çalıştırdığını söyledi. Bu doğru mu?
Evet.
Evet ama bu çok saçma. Morizaki ile vakit kaybedeceğine Wakabayashi'nin bir an önce iyileşmesi için dua etse çok daha iyi olurdu. Öyle değil mi arkadaşlar?
İshizaki.
Ama doğrusu bu.
Peki söyler misiniz? O zaman neden Morizaki'nin nasıl bir kaleci olduğunu görmüyoruz?
Wakabayashi.
Kaptan!
Pekala, onu sınayalım. Her oyuncu 10 şut çekecek.
Her oyuncu 10 şut çekse, bu 100 gol demek.
Bunu yapabilir misin Morizaki?
Morizaki?
Evet.
Ama 100 şuta hiçbir kaleci dayanamaz ki. Bu olamaz.
Merak etme İshizaki. Nasılsa 50'den sonra yorulup bırakacaktır. Buna emin olabilirsin.
Evet, bunu göreceğiz.
Ne?
Hazır mısın? İkinci geliyor.
Pekala. Şimdi sıra bende.
Roberto?
52.
Hazırım, bir daha.
Yine mi?
50'yi geçti. Çok garip doğrusu.
Morizaki.
Sakın vazgeçme Morizaki.
90. Morizaki.
Morizaki, tamam, bu kadar yeter.
Evet, bu kadar yeter. Buraya kadar dayanabileceğini bile düşünememiştim Morizaki.
Morizaki, Wakabayashi'nin yerine oynayabileceğini ispatladın. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet!
Morizaki.
Ama henüz bitmedi. Tsubasa'nın 10 şutu daha var.
Ne? Pekala, 10 tane daha.
Hı hı.
91.
Bu gerçekten çok şaşırtıcı. Tsubasa topa bütün gücüyle vuruyor.
95.
Hey, daha yumuşak vurabilirsin Tsubasa. Çok sertsin.
Hadi Morizaki, son 5 tane.
Dayan Morizaki! Dayan Morizaki! 5, 4, 3, 2!
Dayan Morizaki! Dayan Morizaki!
2, Dayan!
5, 4, 3, 2!
Sonuncu geliyor. 100.
Başardın Morizaki.
Morizaki, benim yerime kaleyi sen koruyabilirsin.
Morizaki, şimdiden bol şans.
Aferin sana Tsubasa Ozora. Aynı hocası Roberto gibi. Hayır, o senden daha iyi bir futbolcu olacak.
<laughs> Çok doğru. Tsubasa, sürekli bu konuyu düşünüyorum. Büyük bir futbolcu olma yolunda hızla ilerliyorsun ve durmadan devam edeceğini biliyorum. Sen çok yetenekli bir çocuksun. Tsubasa Ozora. Sakın hayallerinden vazgeçme.
Yeni kaptan mı?
Çok doğru. Wakabayashi'nin yokluğunda takımın yeni bir lideri olmalı çocuklar. Şimdi bunu duyuracağım. Nankatsu takımının yeni kaptanı Tsubasa Ozora'dır.
Kaptan mı oldum?
<laughs> Yorum yok. Tebrik ederim Tsubasa.
Tsubasa, bugünden itibaren takımın kaptanı olarak oynayacaksın. Bu çok mühim bir görevdir. Dikkatli olmalısın. Ve ulusal şampiyonada Wakabayashi'nin yokluğunu hissettirmemek için elinden geleni yapmalısın.
Evet!
Şimdi yeni kaptanımıza kulak verelim.
Ne?
Hadi yeni kaptanımız Tsubasa.
Güzel bir konuşma yaptı Tsubasa.
Ulusal şampiyonayı kazanıp Japonya'nın bir numarası olalım.
Evet!